Kanal 7'de yepyeni ve çok güzel bir dizi başlıyor arkadaşlar. Aşk Yakar Hint dizisi hepinizi ekranlara kitlemeyi başaracak. Bu videomuzda da size Aşk Yakar Hint dizisinin konusunu anlatacağım. Güzeller güzeli ve yetenekle, ahenk ve yakışıklılığıyla dikkat çeken Sahurya'nın aşkı Aşk Yakar dizisinde anlatılacak. Melek ve Sahurya'nın gelgitlerle dolu aşkının anlatıldığı Zindagi Ki Mehek Aşk Yakar adıyla Kanal 7 ekranlarında. Mehek orta sınıf bir kız iken Sahurya zengin ve varlıklı bir restoran sahibidir. Mehek'in yemek pişirme tutkusu ölen annesi tarafından ona miras kalmıştır. Herkes Mehek'in yaptığı yemekleri çok sever. Mehek'in bu yeteneğini bilen ailesi ise onu ünlü bir yemek yarışmasına katılması için zorla ikna etmeye çalışır ve Mehek zor da olsa bunu kabul eder. Ülke genelinde izlenen yarışmanın jüri koltuğunda ise Sahurya Kahan oturmaktadır. Mehek ve Sahurya'nın birbirinden tamamen farklı olan hayatları bu yemek yarışması sayesinde kesişir. Sahurya kibirli, herkese tepeden bakan, oldukça ukala biri iken Mehek ise yardımseverliğiyle herkesin kalbini kazanmış oldukça iyi bir insandır. Yarışma başladığında Sahurya orta sınıfa mensup olduğu için Mehek'ten nefret eder, onu yargılar ve aşağılar. Hindistan'da kast sistemi olduğu için zengin insanlar genellikle orta sınıf ve fakir insanları küçümser, onların önceki hayatlarında kötü birisi olduğuna ve şimdi fakirlik ile cezalandırıldığına inanırlar. Sahurya da bu yüzden Mehek'i aşağılar. İkisi arasındaki bu düşmanlık büyük bir aşka dönüşecek. Mehek, Sahurya'nın tüm düşüncelerini değiştirecektir. Aşkın ve iyiliğin her türlü engeli aşacağına inanan Mehek ile gururundan asla ödün vermeyen Sahurya'nın aşkla olan sınavı Aşk Yakar'da izleyicilerin kalbine dokunacak. Dizi toplamda 200 bölüm olarak yayınlanacak arkadaşlar. Bu diziyi inanın çok seveceksiniz. Bir süredir Kanal 7'de yeni dizi yayınlanmasını ben de sizler gibi bekliyordum. Bu yüzden bu habere çok heyecanlandım. Siz Aşk Yakar Hint dizisi hakkındaki görüşlerinizi aşağı yorumlara yazın. Sizce bu dizi tutar mı? Ayrıca en sevdiğiniz Hint dizisini de aşağı yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim Hint dizisi Bir Garip Aşk'tı. Ben o diziyi çok sevmiştim. Ondan aldığım enerjiyi diğer dizilerden maalesef alamadım. Siz de sizi en çok etkileyen Hint dizisini aşağı yorumlara yazın. Hoşça kalın.